Herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi, yani bizim sokak röportaj günümüz. Bugün halkımıza altyapı çalışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Bakın nasıl cevaplar aldık, hep birlikte izleyelim.
Şimdilik ne bileyim tam yaz ortasına gelmesi biraz sıkıntılı oldu herhalde yani trafiğin akışından. Onun haricinde şu anda iyi gidiyor gibi yani.
Valla Semih Şahin bana para verdi, dedi kimseye konuşma. Sosyal medya mecralarına. Ben o yüzden konuşmuyorum. Yani konuşmam zaten yasak olur açıkçası. Şimdi siz bana para verirseniz ben konuşurum.
Görmüş olduğum çalışmalar devam ediyor şu anda ama detayı fazla bildiğim yok.
Evet.
Çalışmalardaki sıkıntı mı yoksa artıyı mı soruyorsunuz?
Hem sıkıntıları söyleyebilirsiniz hem de artıları sizin görüşünüzle.
Vallahi benim gördüğüm kadar demek ki altyapıda bir sıkıntı var. Belediye olarak da bunu çözmek için mücadele ediyorlar. Bunda başka bir düşünce zannetmiyorum.
Vallahi ben Bilecik'i sevmiyorum. Bir şey demek istemiyorum ama Konya olsa diyebilirim, İstanbul olsa diyebilirim. Kocaeli olsa diyebilirim ama Bilecik hakkında bir şey diyemem. Bilecik karışık. Benim aklım fikrim ermedi Bilecik'e.
Valla şu an çok işim var. <laughs> Gitmek zorundayım, kusura bakmayın.
Ya kızım biz şimdi Trabzon'dan geldik. Giresun Trabzon'dan geldik. 3-5 gün çalışmaya geldik buraya. Şimdi altyapı konusunda bizim fazla şehrinizi gezmedik. Şeyi gezdik. Edibali türbesini gezdik.
Evet.
Çok güzel, temiz. Çok hoşumuza gitti. Ondan sonra neydi Mustafa Bey? Nereye gitmiştik bir daha? Söğütlü'ye gittik. Ertuğrul Gazi'nin türbesini ziyaret ettik. Çok güzel. Çarşılarda gezdiğimiz kadarıyla hijyenlik var. Güzel, hoşumuza gitti. Caddelerimizin bir kısımlarında altyapı çalışmaları devam etse bile ana caddeleri çok güzel, insanları güzel. Hoşumuza gitti. Ben Bilecik'in bu kadar güzel olduğunu bilseydim daha önce gelirdim.
Bilecik yani bayağı değişmiş. Çok güzel olmuş. Beğendim. Söyleyebileceklerim bu kadar.
Şu an gündemde bir altyapı çalışmaları var. Görmüşsünüzdür belki. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla şehrin merkezinde bayağı bir çalışma var gördüm.
Hı hı.
Yani eğer kışa kadar biterse halk bir zorluk çekmez inşallah. Yani bir an önce bitmesi lazım. Ama bitince güzel olur olmaz.
Evet.
Orasını artık siz değerlendireceksiniz.
Valla ben bir şey bilmiyorum, sana ne desem.
Gördüğünüz kadarıyla altyapı çalışmaları var. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Çalışıyor başkan. Ne diyeyim?
Şu anda Bilecik Belediyesi'nin hakkında mı?
Bilecik Belediyesi'nin yaptığı altyapı çalışmaları hakkında.
Altyapı çalışmaları şu anda çok güzel.
Önceden mesela ufak ufak borular koyuyorlardı. Şimdi daha büyük koydu. Sular daha güzel gidiyor. Başkanın çalışmasından dolayı teşekkür ederiz. Güzel.
Biz teşekkür ederiz. Siz neler düşünüyorsunuz?
Aynı, ben de katılıyorum. Güzel. Önceden çok sorunlar yaşanıyor çünkü altyapıyla ilgili.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Caddeler, sokaklar taştı, araçlar, insanlar zarar gördü. Ama şu anda gerçekten güzel.
40 yıllık yapılacak şeyi şimdi yapıyor yani. 40 yıllık önceden yapılacak şeyi ilk defa bu belediye başkanı yaptı.
Bilemeyeceğim. Biri söküyor, biri yapıyor, biri söküyor, biri yapıyor. O yüzden yani yürürken çamurlarla uğraşıyoruz. Hiç kimse sevmiyor ama neden öyle yapıyorlar onu da anlamıyoruz.
Bilecik'teki altyapı çalışmaları hakkında bu son yeraltı künklerinin döşenmesi güzel oldu. Yani onu takdir ediyorum.
Evet.
İyi bir çalışma.
Peki, teşekkür ederiz.
Keşke zamanınca başlanıp şu günlerde bitmiş olsaydı, yağmurlar başlamadan daha iyi olurdu. Ama güzel bir şey. Artı bu otogardaki kahvenin yapılması güzel bir şey. Düzenlenmesi ki bir an evvel o da <laughs> düzenlensin, hizmete girsin. Temennimiz o.
Güzel ya, iyi.
Neden güzel olduğunu, iyi olduğunu düşünüyorsunuz peki?
Ya bahçelerde oturuyordum. Zemin katı olan insanların mağdur olduğunu gördüm bu zamana kadar. Şahit oldum yani. Onlar komple, hatta televizyonlara bile çıktı. Yüzüyordu insanlar. Ama şu anda bu sıkıntıları aşacağız diye düşünüyorum. Aşacağız yani Allah nasip ederse.
Olumlu bakıyorum. Gelişiyor şehir. Altyapının da gelişmesi gerekiyor. Yani eski altyapıyla gelişen bir şehir olmaz. Ama altyapı çalışmaları yenilenirken yapılan yerlerin üstünün de yapılması daha güzel olur.
Evet.
Yani her tarafın altyapısının yapıldığını düşünün. Ama üst yapıyı yapmadığınız zaman halk memnun kalmaz.
Yani olumlu buluyorum tabii ki.
Evet.
Yani gerekliydi onlar. Her yağmurda falan sel basıyordu. Bir de çarşının içini falan. O açıdan güzel oldu. Tabii biraz vatandaşa zor çıktı yani. Ben minibüs kullanıyorum şu anda da bayağı bir sıkıntı çektik ama sonuçta iyi oldu yani.
Ben yabancıyım burada.
Gördüğünüz kadarıyla.
Fena değil.
İçin Sayın Semih Şahin'e teşekkür ediyoruz. Bilecik'i çok güzel yapacak. İnşallah altyapı çalışmaları mükemmel. Her yağmur yağdığında buraları su kaplıyordu, su taşıyordu. Şimdi inşallah onlar olmayacak. Teşekkür ediyoruz Semih Şahin.
Valla <laughs> ben başta belediyeyi biraz yadırgadıydım da ama adam yani gerçekten şey yapma başladı. Ben geziyorum sürekli böyle şehir içinde. Olumlu buluyorum yani.
Peki neden olumlu bulduğunuzu daha açıklayabilir misiniz?
Ya daha önce gelen CHP'lerde ben fazla bir şey göremedim böyle etkinlik. Ama bu gelen insanda, bu başkan yani daha doğrusu benim görüşüme ters olmasına rağmen adam olumlu şeyler yapıyor yani, görüyorum.
Pekala, teşekkür ederim.
Güzelleştirme yaptı yani bayağı bir yer tarafta aşağı yukarı altyapısını şey diyor, asfalt diyor, şey diyor. Gördüm yani onu.
Altyapı.
Evet.
Vallahi altyapı. Her gelen belediye başkanı aynısını yapıyor. Kendinden rant çıkarmak için yani. Kendi menfaati için, halk için bir şey yapan yok.
İyi, güzel. Güzel.
Peki neden iyi düşünüyorsunuz diye sorsam?
Ya daha önce de yağmur çok yağıyordu ya. O yüzden şimdi sel götürüyordu her tarafı.
Şu an iyi diyorsunuz.
Güzel, güzel bir şey yani.
Altyapı çalışmaları hakkında iyi şeyler düşünüyoruz. Bu zamana kadar olması lazımdı. Şimdi yapıyorlar. Yani mutluyuz yani.
Bir sokak röportajının daha sonuna geldik. Haftaya yeni sorularla görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.